Üç nöbetçi noktası var komutanım. Üçünü de sessizce indirmemiz lazım. Bir silah atılacak olursa kamptaki 50-100 terörist üstümüze çöker Celil. Mücahit, Sait. Emredin komutanım. komutanım. Bu çocuklar bıçakta ustadır komutanım. Doktor. Biz nöbetçileri indirirken sen çocuklarla kampasız bir gören olursa. Tamam ağam, merak etme. Celil, çıkalım. çok soğuktu. Dondum. Ben sorma evet. ya, sıkıldım ben de. Battaniye vermediler mi lan Ne battaniyesi ya? Dalga mı geçiyor? Markalarla nöbet tutuyoruz işte. Ne oluyor lan? <gülüyor> <gülüyor> Ha dondum la çok soğuk ha. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ulan işe bak be, köpek sürüyü uyarır şimdi. Biri öldürmüş bunu. Kampa saldırı var. うん。<All> right. İki baraka daha var komutanım. Cemal'in kaldığı büyük barakayı en sona bırakmak lazım ki destek gelmesin. Celil çok dikkatli olalım. Adam örgütün bir numarası. İyi korunuyor. Ya aga bunlarda bir numara yok ya. Doktor hafife alma. İş ciddi. Tamam mı? Siz burada bekleyin. Tamam aga. Yavaş <laughs> yavaş Cemal arkadaş cevap ver Devam et Üstü barat geldi Tecenin sungurlar timi sınırdan sızıp Kampa saldıracak <laughs> Allah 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 sizin cezanızı versin ha. Ula böyle bir şey var da şimdi ne haber veriyorsunuz lan. Allah'ım ya be. Dostlar operasyonu engellemeye çalışmış ama başaramamış. Tamam lan tamam. Siz İran devletine haber verin. TC ordusu sınırınıza girdi diye. Biz de buradan hemen çıkıyoruz. <laughs> Allah kahretsin. Allah kahretsin. <laughs> Basıldık lan! Baka yakalandık! Açıktayız! Ateş serbest! Kemal hariç hepsinin girin! Dur! Dur lan! Dur lan! Dur! Ateş etmeyin tamam! Teslim oluyorum! Celil! ateş etme. Ateş etme. Teslim oluyorum. Teslim oluyorum. Teslim oluyorum. Yat. Siz Türk asker misiniz? Bak sen. Aferin <laughs> lan bu ne zeka. Yat. <laughs> Ameliyatlıyım. Ameliyatlıyım ben. Telavi görüyorum. Daha iyi ya. <laughs> Tamam lan. Sen Cemal'sin. Aynı zamanda tam bir malsın. Doktor! Ne haber Cemal? Ha? Ben Asubay As Celil. Sen kordon de. Yo yo. Sen tabutçu de. Bu sana daha çok uyar. Ben infaz mı edeceksiniz ha? Henüz o şerefe nail olmadın Çiyan. <laughs> <Ha>! Vurma! <laughs> vurma! Vurma! Konuş lan! Benim damarıma basma. Otomatik yumruk atma mekanizmam devreye girerse şaftın kayar ha! <laughs> Celil hemen çıkalım. Bizim sınıra geçip Skoski'nin ineceği noktaya gidelim. Emredersiniz komutan. Kalk lan! <laughs> Nereye götürüyorsun beni? Hat